İşiniz rast gelsin.
Yardımcı olmaya çalışacağım.
Allah sizi korusun.
Amin, amin.
Hatay Valisi Ercan Topaca, Antakya Gazeteciler Cemiyeti ziyareti öncesinde Süheyla Kilisli isimli vatandaşın yaşadığı sıkıntıları dinledi.
Bakın yattığım yer çok berbat, çok kötü. Bu şartlarda yatıyorum. Bir de mutfağıma bakın, her yer akıyor, her yer leğenle dolu.
AGC ziyaretinden önce sesini Hatay Valisi'ne duyurabilmek için sokağa çıkan yaşlı kadın derdini ve yaşadığı sıkıntıları Hatay Valisi Ercan Topaca'ya anlattı. Yaşlı Süheyla Kilisli evinin bakımsız olmasından ve geçinecek parası olmamasından yakındı.
Bak oğlum da işsiz.
Yakacak makacak sen var. Yiyecek bir şey.
Yakacak makacak sobam bile, sobam teneke.
Yani.
Kömür bile yakmıyor.
Yaşlı kadının bir diğer sıkıntısı ise oğlunun işsiz olmasıydı. Konuyla alakadar olan Vali Topaca yetkili bir kişiyi görevlendirerek yapılabilecekler konusunda yardım sözü verdi.
Tamam, arkadaşları göndereceğim.
Bakın yani.
Biraz sonra gelirler sana.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Allah sizden razı olsun.
Bir yardımcı olmaya çalışacağım.
İşiniz rast gelsin. Bütün her yere akıyor. Madde bakımından yaptıracak zaten ben kiracıyım. Bu kirayla başka yerde oturamam. Ondan ricam biraz böyle yardım, biraz oğlana bir iş olsa. Daha sağlıklı şartlarda yaşamak için. Öğleden sonra bir kişiyi gönderip bazı sıkıntıları elinden geldiği kadar yaptıracağını söyledi.